Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İtalya ve İspanya'nın tarihindeki büyük turnuvalarda karşılaşmaları her zaman heyecan dolu ve rekabet seviyesi yüksek geçmiştir. Son dönemde İtalya'nın büyük turnuvalardaki formu dikkat çekici, son 10 maçta sadece bir kez yenildi ve bu yenilgiyi 2012'deki Avrupa Şampiyonası finalinde İspanya'dan aldı. Öte yandan, İspanya'nın son iki karşılaşmada İtalya'yı mağlup etmesi, takımın bu maça olan özgüvenini yükseltebilir. Veriler göz önüne alındığında, İspanya'nın son şampiyon unvanına sahip takımlarla oynadığı 3 maçı da kazandığını ve bu performansını sürdürme olasılığının yüksek olduğunu belirtmeliyim. Bununla birlikte, İtalya'nın son 10 maçta hiç yenilmediğini ve bu seriyi İspanya'ya karşı 20'lik galibiyette başlattığını göz ardı etmemeliyiz. Tahmin MS1 WIM, 2.5 üst oran 3.33.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.